Dostlar selamlar herkese, hafta kapanış videosuyla pazar günü sizlerle birlikteyim. Yarın seans açılıyor. Geçtiğimiz hafta endeks bazında çok güzel kapattık. Hisseler bazında da hiç fena değildik. Bir toparlanma sürecine artık girdiğimiz aşikar. TL bazlı grafikte, endeksin TL bazlı grafiğinde bir at nal oluşumundan söz etmiştim bakın. Güzel bir akümülasyondan. Nitekim Cuma günü gelen alımlarla bu gözlemlerimiz onaylandı ve endeksin dipteki görüntüsü uzun bir süre sonra gerçekten güzel bir hal aldı. Cuma günü, pardon Perşembe günü söylemiştim. Tekrar yineleyeyim. Ben buralardan bir 10.000 hata bekliyorum arkadaşlar. 9060 altını görmeden, altında kapatmadan bir 10.000 hata göreceğimizi düşünüyorum. Endeks tarafında pozitif bakış açım sürüyor. Yine güzel bir hafta olmasını bekliyorum. Umarım genele yayılan sert iyi alımlar görürüz. YouTube katıl tarafında paylaşımlarım devam ediyor. Dün kripto analizlerine yönelik bir video paylaştım. Ethereum, Solana %50-60'a yakın karlar yakaladık. Yine altcoin'lerde çok hızlı hareketler yakaladık. Birçok şey beklediğimiz gibi gidiyor o tarafta. Kripto tarafında yatırım yapanlar ya da yapmayı düşünenler için Dantes Kulübü'ne dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Orada hem strateji paylaşıyorum hem kendi alım satımlarımı paylaşıyorum. Detaylı bir kripto market analizi bulunuyor. Her hafta yeni video geliyor. Aynı zamanda tabii ki orada borsa içerikleri var. Asıl odak borsa. Dün haftanın takip listesini paylaştım YouTube katılda. Kısa vade trade hisseleri ve orta vade güncellemeler yine sizlerle oldu. Bugün de bu videodan yaklaşık 2 saat sonra, 1,5 saat sonra tarama listesi arkadaşlar yayında olacak. Ve bu haftanın ön plana çıkan FTR'lerini beraber konuşacağız. Hem Borsa İstanbul tarafında hem kripto tarafında detaylı incelemeler, analizler, hisseler, coinler yakalamak istiyorsanız siz de Dantes Kulübü'ne dahil olabilirsiniz. Sevgili dostlar, finansal danışmanlığa dair gelen maillere dönüş yapamadım. Bu akşam hepsine dönüş yapacağım. Hafta sonu nispeten az ekranda oldum zaten. Bu akşam onlara da dönüş yapacağım. Dönüş yaptıktan sonra Twitter'dan mutlaka bildiririm. Onun haricinde Price Action eğitim seti için yine mail atabilirsiniz. Danışmanlık için mail atabilirsiniz. Kanala abone olmayı, Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim sevgili dostlar. O zaman videoya başlayalım lafı fazla uzatmadan. Şimdi endeks analizini zaten yaptık diyebilirim. İyi bir hafta beklediğimi söyledim videonun başında.
O yüzden direkt olarak hisselere geçelim isterseniz. Şimdi büyükten küçüğe sıraladım, iyiden kötüye diyelim ya da. DCT Trading en başta yer alıyor. Bizim katıl hisselerimizden birisiydi zaten. Çok güzel bir şekilde hedefe gittik. Ama bir kırılım da geldi artık burada. Fakat kırılımın şöyle bir negatifliği var ki çok sert bir kırılım oldu. Dolayısıyla stop noktalarımız uzaklaştı. Şurada bir FTR bıraktı. Yani 40 TL bandı güzel bir destek. Retest noktası 42 TL civarı. 42-43,5 sıralı retest noktaları. Öne açık güzel bir kırılım ama dediğim gibi stoptan uzak ve daha yeni biz pozitif işlemle bundan ayrıldık. Yani biz nereden dahil olmuştuk? Şuradan dahil olmuştuk. Bakın şu destek noktasından şuraya kadar tuttuk. Burada sattık. Tabii bu %9'u alamadık ama bir problem değil. Güzel bir işlem oldu geçtiğimiz hafta için. Şu an bence biraz izleme vakti. Stopu problem değil. Hani ben 40 TL altında stoplarım, devam ederim diyenler için ana hedef 50 TL olacaktır arkadaşlar. 50-15 bunlar da sıralı direnç seviyeleri. DCT Trading için yükselen trend desteği de tutunduğu sürece yani bence yönü yukarı olur. O da ta 38'lerde yani kolay kolay kısa da gelmez oraya. Birleşimden çok iyi bir mum geldi. Özellikle GAP kapandıktan sonra bir 3 günlük bir dinlenme sonrası yukarı hareketini yaptı. Birleşimde de hedefe gelmişti bizim chartımız. O hedefe geldikten sonra da izlemeye geçmiştik. 3 gün yattı. 3 gün yattıktan sonra da bugün güzel cuma günü güzel bir mumla haftayı kapattı. Kırmızı kutu üzerinde kapanışlarla devamı gelebilir ama ben hala iyi bir mum vermiş olsa da dirençte olduğunu ve acele edilmemesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Birleşim Mühendislik özelinde yakın izlemeyle devam ediyorum. Tabii onu da söyleyeyim. Pegasus 245 TL ile ön plana çıktı. Çok güzel bir mum geldi Pegasus'ta. %6'ya yakın. Şu destek çalıştı. 223 TL desteği. Yeniden 245'lere geldik. Şu yükselen trend desteği bir hayli önemli olacaktır bence. Şu mu düzgün olan? Evet, bu. Şu yükselen trend desteği bir hayli önemli olacaktır bence. Bu da yaklaşık 254 TL civarına denk geliyor. Ortalamalara bakalım bir. 200 TL'ye geçtik, 100 TL'ye geçtik. Mükemmel. Ortalamalar artık aşağımızda. 254 TL bizim 255 TL yakında direnç noktamız olarak gözüküyor arkadaşlar Pegasus'ta. Burada da güzel bir toparlanma, bir ivmelenme oldu. Aşikar ama bence 255'lerin üzerine attığını görmek lazım. Astor'dan çok iyi bir mum geldi. 91.55'ten iyi döndü Astor. Yani buradan dönemeseydi 80'lere doğru bir gerileyecektik demiştik. Mahalledeki köpekler coştu. Sesi geliyordur size de muhtemelen. Umarım çok etkilemiyordur. Balkonda çekiyorum videoyu.
Şimdi 91.55 destek, 91.55 altı kapanış noktaları stop demiştik. Buradan çok güzel bir tepki geldi. Özellikle Cuma günü gelen mum harikaydı. Bunun kırılımı henüz olmadı ama çok güçlü kapattı. Yani kuvvetle muhtemel bir kırılım gelecektir burada diye düşünüyorum. Yani 100 TL üzeri kapanışlar özellikle bence bir hayli değerli, bir hayli dikkate değer olacak. Ay özür dilerim esnedim. <laughs> 100 TL üzeri kapanışlarda hedef bence kanalın üst bandı olan 115 TL bandı olacaktır arkadaşlar. Astor'da bir toparlanmaya yeniden geçebilir Astor. Enkai 68'lere geldim. Mükemmel Enkai, yeni zirvedeyiz. Yani Enkai bizim canımız abi. Kanal üst bandı 77'ler. 75'ler de ayrı bir direnç. Yani bu hafta herhalde bir 75 ya da 77 teması görür müyüz? Bir ümidim var. Bakalım 75'ler için %10'luk bir hareket lazım. Enkai'de görürsek ne mutlu. Çünkü 40 TL'lerden beri takip ediyoruz. Neredeyse çarpı 2'lere yaklaşan bir kar oranımız olacak arkadaşlar. Enkai tarafında yakın izlemeye devam ediyorum. Bizim maliyetimiz çok aşağılarda olduğu için tabii buralardan maliyetlenmeyi ben tavsiye edemem. Etik değil zaten. Mantıklı da değil yani. Yakın takibim sürüyor. Sevgili dostlar, Enkai tarafında da zaten katılı orta vade hissemizin göz bebeğidir kendisi. Miatek'ten iyi bir alım geldi 35.42'den. Günlüğe alalım. Hani fiyatı döndü dememiz için yeterli mi? Bence yeterli değil. Yine yukarıda çok iğne bıraktık çünkü ve bence en azından şu bölgenin bir geçilmesi lazım. 36.50 bölgesinin bence bir geçilmesi lazım. Bakın zaten burası bir direnç. Şöyle göstereyim. 36.80 de diyebiliriz. 36.80 diyelim, daha da güzel oldu hatta. Onun geçilmesi lazım arkadaşlar. Bunu net olarak görebilmemiz lazım. Eğer bunu geçebilirsek 41'lere doğru yeniden bir atak bekleyebiliriz Mia'dan. Hatta şunu çizelim şöyle. 36.30 değil tabii ki, şu 36.74. Evet, bu güzel. Bunu geçersek önümüz açılır. Bunu şöyle bir farklı yapalım bu sefer. Devam ki Türk Hava Yolları 294 kutudan neredeyse yine döndü. Kanalı kaybettiği kanala girdi mi? Hangisi bunun doğrusu ya? Bakayım. Heh, bu. Kaybettiği kanala girdi. Kanal orta bandı şu an 301 TL. Sevgili dostlar, ama 340 TL bunun ana direnci. Bildiğiniz gibi 340'ların kırılması lazım. Onun haricinde Türk Hava Yolları ümitleri çok fazla zedeledi şimdiye dek. İzlemek ve birazcık vadeye yaymak lazım diye düşünüyorum Türk Hava Yolları'nı. Çağdaş Cam'dan harika hareketler geliyor mesela. Çok yani Türk Hava Yolları'nda beklene kadar Çağdaş Cam'ı 29.86'yı kırdıktan sonraki şu hareketi Bana yeterli yani. Bak tertemiz abi. Yüzde kaç var burada? %13'lük bir hareket var yani. Hatta şu iğneyi al, 14'lük bir hareket var. Türk Hava Yolları %14'ü nerede veriyor yani? Yıllar içerisinde veriyor. Şu talep bölgesi çalıştı. Hani buradan itibaren hele neler verdim. Ben bu hareketin üst kutuya kadar devam edeceğini düşünüyorum. Alt kutu şurası güzel destek yani. Buraya çarpıp dönüp buraya gelirse çok güzel bir alım noktası olur. Şuraya stop yazarım, tekrar burayı hedeflerim ya da buradaki bir OB oluşur, muhtemelen order block oluşur. Bu order block'u takip ederim diye tahmin ediyorum. Ama genel bağlamda üst kutu direnç, alt kutu destek şeklinde takip edeceğimiz bir grafik. Alfas ben bu haftanın yıldız hissesi olmaya aday olabilir diye düşünüyorum Alfas'ı. Oldukça iyi. Bobin'in yukarı kırılımı, düşen kırılımı, yatay direnç kırılımı. Yani bu hafta şöyle totalde %20'lik falan bir yükseliş gösterip bence Alfas'ın bir kendinden söz ettirmesi lazım. Yani 53-56 bandına bir hareket bekliyorum. Bakın şöyle görün. Şuraya bir atak bekliyorum Alfas'tan. Yani buraya değmesi için %12-13'lük bir hareket bile yetiyor yani. Bence bunu yapması lazım yani. Arada bir 48, 49, 78'de var ama bence yapması lazım. 56-15'te kırarsa zaten baba son kötü hareketlerinin birçoğunu bize unutturur. Alfas. Devam. Tavsiye içermez tabi, onu da söyleyeyim kendi kararınızla. 44-54 alt kapanışlarda stop. CV'de bir toparlanma hareketleri var. 16-72. Destekten güzel bir dönüş. Yukarı yönlü bir hareketlenme. Arka arkaya gelen yeşil mumlar ki uzun zamandır görmüyorduk. Bu hafta burada da kırmızı kutuyu takip edeceğiz. Kırmızı kutuya doğru bir atak bekleyeceğiz. Yani 18.82 19.50 bandına doğru. Kırmızı kutunun kırılımı artık yeşil düşen kanalın da kırılımı demek. Bu da ekstra önemli. Yani her ikisinin birden kırılımının ekstra etkisi olacaktır. Artık bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Kalan haftalarda burada da tamamen buna odaklanacağız. Bir 19.50 üzeri hafta kapanışı alabilir miyiz? Bunu takip edeceğiz sevgili dostlar. CV'de Kocaer 13.67. Kocaer bir toparlandı. Yeniden 13.67'lere kadar geldi. Son gün mumu güzeldi. Burada bir 14.05 direnci var. Orayı geçebilirsek muhtemelen 15'lere doğru bir atağa kalkarız. Biraz sallanmaya başlamıştı son zamanlarda. Ama cuma günü gelen mumla haftalık mum güzelleşti yeniden Kocaer tarafında. Üst kırmızı kutu ana hedef gibi gözüküyor. Orası iyi bir direnç. Gülermak 156 TL. Yani Gülermak'tan güzel bir hareket nihayet geldi.
Daha iyisini de yapması lazımdı da yine hiç fena değil. 157.8 ara direnç seviyesi bildiğiniz gibi. Ama bence artık bu hafta bir 160'ları göreceğimizi düşünüyorum. 160'lara doğru bir hareket geleceğini düşünüyorum. Ben ana direncinde kırmızı kutu olduğunu düşünüyorum bildiğiniz gibi arkadaşlar. Gülermak tarafında. Şurada bir bakın şöyle bir range'imiz oluştu. Şöyle bir hareketimiz var bakın. Bu bölge patladığı zaman muhtemeldir ki bir 163'lere doğru bir hareketlenme olacaktır. Ben beğeniyorum. Bir hareketlenme de bekliyorum dediğim gibi. Binho 326 TL. Binho tavan taban tavan tabandan sonra, daha doğrusu tavanlar sonrası bir tavandan sonra güzel noktada toparladı. Yani aslında söylemek istediğim bu Fibonacci seviyeleri tam olarak buydu. Bakın kapanış yapmadığı yer, nerede kapanış yaptığı yer daha doğrusu, sonra tepki aldığı yer gayet ideal ama ben bunu tabii ki değerlendirmedim. Tabii ki diyorum çünkü tavan taban devam eden hisselerde işlem almıyorum. Binho bizim katıldaki FTR tarama listemize çıkan bir hisseydi. %30'a yakın kazanç elde ettik. Onun bir kısmını aldıktan sonra Binho ile ilgilenmedim açıkçası. Ve hala da ilgilenmiyorum açık konuşmak gerekirse. 317 altı kapanışlarda dikkat etmek gerek. Üzerinde kalırsa hedef bence 392 olacaktır ama tavsiye de etmiyorum açıkçası. Hitit bana büyük hayal kırıklığı oldu Cuma günü. Yani o bilanço sonrası sabah karanlık odada tavan olan Hitit günü artı 1 kapattı. Gerçekten çok kötü. Yani genelde böyle olan hisselerde ilk gün şoku atlatıldıktan sonra ertesi gün yukarı bir hareketlenme görüyoruz. Sanki Hitit'te de o olacakmış gibi geliyor bana. Yani pazartesi günü sanki şöyle 43'lere doğru gidecek bir Hitit görebilecekmişiz gibi bir düşüncem var. Umarım yanılmam arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ya, 40-26 üzerinde kaldıkça ben Hitit'ten ümidimi kesmeyeceğim. Bir trend bekleyeceğim. Ya bütün veriler şu an burada bir trend doğmasını onaylıyor ama Borsa İstanbul burası. Bazen her şey bütün verilerin aksine de olabiliyor. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Tavsiye içermiyor tabii ki. Doğuş 205 TL uzun süredir yatay Doğuş. Yani şuraya geldi bakın. Ciddi bir yataylığı var. Bu yataylıkta sürüyor. Yukarıda bence 212'ler kısada direnç, 190 destek, kutularda ana direnç seviyeleri. İzlemeye, takibe devam. Hareket yeniden 59.45 üzerine attı, yükselen trendde çalışıyor. Klasiktir. 59.45 üzerindeki hareketten biz 63-64 bandına bir hareket bekleriz arkadaşlar. Alıştığımız trade çeşitlerinden birisidir bu. Yine bunu bekliyorum. Hareketten bir yukarı ivmelenme bekliyorum. Yakında takip ediyorum. Severim bildiğiniz gibi. Cem Zeytin 16.60 kapattı.
Bir 16.90'lara doğru bir atak geldi. Ama devamı gelmedi. Güzel bir noktada kapattığını düşünüyorum. Yani satış yemedi. Red yemesine rağmen artıda kapattığını düşünüyorum. Ben önünün hala açık olduğunu ve artık bu hafta bence 17'lerin üzerinde güçlü hareketler görebileceğimizi düşünüyorum. Cem Zeytin tarafında arkadaşlar. Şöyle ki bakın. Şu 16.63 üzerinde bir kapanış alabilseydik 17.55'lere doğru önümüz bomboş olacaktı açıkçası. 17.55'lerde bir sonraki güçlü direnci gibi gözüküyor Cem Zeytin'in. Reeder'da hala <laughs> kırılım gelmedi. Reeder grafiği son zamanların en ilginç grafiği gerçekten. Yani ben bu kadar dirence yapışıp hem uzaklaşmayıp onunla beraber düşen ama bir türlü kıramayan bir grafik uzun süredir görmüyorum. Şuraya bakın. Her gün temas var neredeyse. Ama hala kırılım yok. Güncel kırılım seviyesi de 11.56. Üzerinde kapanışlarda kırılım gelecek arkadaşlar. Bakalım, beklemeye devam ediyoruz. Onur 70-30, Onur'un da görüntüsünü genelde beğeniyorum. Yukarı iğnelerini mutlaka değerlendirmek gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. Şuraya patiği de alayım. Mutlaka değerlendirmek gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. Pozitif bakıyorum. 66-30 üzerinde kaldıkça bence önce 75 sonra 78'lere doğru bir hareket görebiliriz Onur tarafında. 73-50'lerde bir ara direnç gibi. Kozal 26-10'dan milimetrik satış yedi. Güzel bir direnç noktasıydı. Yükselen trendten destek buldu. Oradan satış yedi. Aslında bu da beklediğimiz gibi bir hareket. 26-10'u kırarsa yeniden kutuya doğru gitmesini bekleyebiliriz. Satış yersek eğer de şöyle bakalım. Destek noktamız 24.90 seviyesi. Froto kutudan bir tepki almıştı. Yukarı döndü. 93.50'lere doğru gitti ama o bölgeyi geçemedik henüz. 85-85'e kutu dedim. 93.50 üzeri kapanışlarda böyle 99-100 bandına doğru bir hareketlenme göreceğiz. 85-85'te destek noktamız arkadaşlar Froto'da oldukça iyi bir destek noktası ve yine çok güzel çalıştı. Devamını da bekliyoruz açıkçası. Sonracığıma Tüpraş 128.7 Perşembe günü gelen devasa mumdan sonra kanalın içerisine girdim. Sonra geldi bir kanala onay mahiyetinde bir duruş sergiledi. Tüpraş'ın dolar bazlı grafiğine bakayım. Twitter'a da atarım zaten bunu. Bak abi. Şuradan aldığı tepki. Sonrası şuraya kadar geldi. Şu dipten red yedik. Bakın 3.45 reddini yedik. Bu hafta hedefimiz arkadaşlar 3.62 3.63 üzerine atmak. Bu seviyeler üzerinde bir kapanış alabilirsek Tüpraş güçlenerek devam edecektir. 3.05 ana destek olmaya devam ediyor. Kuzeyboru Bu haftanın hayal kırıklıklarından birisi bence. Kutu üzerine atmışken düşeni de kırıp 75'lere doğru bir atak sergilemesini bekliyordum. Sıkışması devam ediyor şu an için. Güncel kırılım seviyesi 70.05. Bu hafta yine kırılım bekleyeceğim ben kendisinden. Aşağıdaki destek, ana destek kutu tabii ki, altına da 64.40'lara kadar bir sarkma payımız var. BİM satıcılı bir gün geçirdi. Bilanço beğenilmedi. 478.75. Kutuya temas etmeden yedik bu satışı. Kutu bence hala ana direnç konumunda. Satışın da çok uzun sürmesini ben beklemiyorum açıkçası. Şu yükselen trend bence aşağı kırılmayacaktır. Kırılırsa sıkıntı zaten de beklemiyorum yani. 464 TL destek. Altından 77.10, altından biraz tepki aldı. Sonrasında hemen yine satışla karşılaştı. Daha önce de dediğim gibi döndü demek için çok erken, en kötü yani şöyle bir 81 üzeri kapanış görmek lazım ya da 80 üzeri de attığını görmek lazım. Bunları bir görelim. Sonra altına için pozitif konuşalım. 85.50'de bir diğer direnç noktası. Bu da çok saldı ve biraz zaman kaybettirdi açıkçası. Altınay'da arkadaşlar. 85 TL civarı güçlü destek, güçlü direnç olarak gözükmeye devam ediyor. Burada 236 mı direnç olarak çalışmış dedim. Şuralarda çalışmış bakın. Destek direnç 81'de ayrı bir direnç noktası. Aselsan iyi bir satış yedi. 149 TL 1618'den yedik satışı. Çok makul, çok mantıklı bir yerden yedik bakın. 155 TL üzeri kapanışlarda devam ederiz ama yani yine fiyatın bir tık zorlanması muhtemel noktalar olabilir ki daha önce de şurada da zorlanması muhtemel demiştik. Ya yani üçlü mum zorlandı sadece, sonra bam bam gitti Aselsan. Yine benzer bir durum. Bu sefer kırarsak da 173'ler açılacak. Takibe devam. 138 ve 141 TL destek seviyesi. Vişne yine benim hayal kırıklığım olan şirketlerden birisi oldu bu hafta. Son dakikalarda çok sert sattılar Vişne'yi. Bütün destekler de kırıldı. Şöyle göstereyim bakın, çok kuvvetli bir satış oldu gerçekten. Pazartesi gününe iyi başlar mı? Yani çok kolay gözükmüyor açıkçası. Çünkü bütün destekler kırıldı. Yani ne yapılabilir? Şuradaki bir Fibonacci'den çeksek 236'sı falan tutar mı diye bakıyorum. Yani 236 bile kırılmış. Bakın 310'lara kadar bir gerileme mümkün. Zaten 310'da bu, pardon. 300 yani 310, 309, 75. Yani buralardan dönme potansiyeli var. Şöyle bakın. Buralardan bir dönüş potansiyeli var. Yani buradan 320'lere yeniden bir tepki gelebilir ama şöyle ki şunu 2 saatlikte daha güzel gözükebilir. Bakayım direkt bir yapı olarak gözükecek mi? Bak şurada gözüküyor. 4 saatlikteki şu yapı. Şurada bir FTRMC yapı var ya, bu saatlikte daha güzel gözüküyor.
Bir akümülasyon bölgesi, zirve falan var. Buralardan dönmesi lazım ya da en azından tepki vermesi lazım. 306.25 297. Ama görüntü kötüleşti yani Vişne'de, bunu söyleyeyim. Çok beğenmedim. Patek 70.95. Patek bize istediklerimizi verdi abi. Yani şu iğneyle ben artık şuradan şuraya olan hareketimi aldığım için gayet mutlu ve keyifliyim. Şimdi yeniden istediğimiz bölgelere gelmesini bekliyoruz. Nedir istediğimiz bölge? Ya yukarı döner 78.25'i kırar ya aşağı gelir böyle 66 TL desteğinde falan yeniden görürüz. O ikisinden birinde bakılır Patek'e. Onun haricinde sadece izlerim arkadaşlar. Çok ekstra bir hamle yapmam. Onun haricinde de zaten ekstra bir durum yok Patek'te. Koç Holding'de güzel bir toparlanma var, ona bakalım. Çok temiz bir toparlanma. Yine katıl kısa vade hisselerimizden biriydi bu. Geçtiğimiz hafta paylaşmıştık. Hedefe gelmek üzere bakın. Katılda böyle paylaşıyorum içerikleri. 149.1 buradaki direnç bölgesi. Geçilirse devam eder. Kutu ana destek seviyesi. Başka bakacağım var mı? Birkaç dakika daha bakayım. Şöyle bakalım. Emkel tavan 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 götürdüler. Öyle bir bilanço açıkladı ki rezil rüsva. Yazık yani gerçekten. Şu yani öyle bir hisseyi bu kadar götürmek operasyon hissesi işte bunlar. Acaba buralarda kimler içeride kalacak bakalım ya da nasıl bir taban serisi yiyecek mi merak ediyorum. Bülbül'den güzel bir kırılım vardı. Sonrasında iyi bir atak geldi. Önü açık gözüküyor 115'lere kadar. Yükselen trend desteği 98.45. Ahgaz'dan çok güzel bir atak geldi. Yani bekliyorduk uzun zamandır. Ana destek burada 21.20 üzerinde kaldıkça pozitif olduğunu düşünüyorum. Kontrolmatiği ben zaten negatif görüyorum. Bir senedir, bir süredir bu yüzden videoları da almıyorum arkadaşlar. Yani bu mumlar bence çok bir şey ifade etmiyor henüz. Mini kırılım bile yani 29.60'larda oralara gelsin, o zaman bakarız diye düşünüyorum. Sonrasında şurada bir şey daha gördüm. Entra nefis yerden döndü. Kutuyu milimetrik çalıştırdım. 10.47, 11.16 ve kutu artık Entra'da. Oyak Çimento'nun dönüş noktasını enfes yakaladık. Yani enfes üstü enfes yani ballı kaymak, tahin pekmez, en sevdiğin reçel abi ne dersen. Müthiş yakaladık abi. Bak o kadar yakaladık ki TradingView yükleyemiyor şu an. Bak gördün mü kanka? Mükemmel. Milimetrik. Milimetrik de değil de. <laughs> Milimetrik ağzımıza yapışmış. Çok güzel noktadan döndü ama yani. Çok güzel bir tepki verdi.
Bakıyorum başka ne var ne yok diye. Alves bayağı büyük bir hayal kırıklığım oldu benim. Destekte şu an, eğer yani yarın da dönmezse muhtemelen bir stoplamaya girişebilirim. 33-38 önemli destek. Sonracığıma katılda da birçok video paylaşıyorum. Göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım onu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Borusan destekte. Buralardan yine 402 atağını bekleyeceğiz. Şurada bir Tobo olayı da var ama bir türlü çalışmıyor. Egen hocam neden bakmıyorsun diyorlar. Egen'le biraz mesafeliyim artık. Çok istediğim hareketleri yapmıyor. Yapmayınca ben de biraz mesafe koydum. Yük azalttım Egen'de. Daha önce zaten söylemiştim. Burada yani 9775'in güçlü geçilmesi lazım ilk etapta bence. Onun haricinde bayağı bir akümülasyon var. Sonra bu hafta bankalardan bir atak bekliyorum. Akbank. Akbank kutuya gelse daha iyi olurdu. Garanti daha güzel bir destekti aslında. Genel olarak bankalardan bir hareket beklentim var. Sonracığıma bu kadar ya. Twitter'da da bayağı bir grafik paylaştım. Daha da paylaşacağım. Şimdi bunu kapatayım, gideyim katıl videosunu çekeyim. Yarın zaten yine ekrandayım. Görüşürüz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.